Eve taşınalı tam tamına 16 gün olmuş ve ben hala yerleşemedim. Evet, şaka gibi ama gerçekten yerleşemedim. Bitmiyor, yerleşme bitmiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir bacım yardım ediyordu bana, Hatice ablam. O da Urfa'ya gitti. Kaldım tek başıma, o yüzden yerleşmem çok uzun sürüyor. Ama bitmek üzere, gerçekten çok az kaldı. Yani son dokunuşları yapıyorum diyebilirim. Bu son dokunuşlar da bittikten sonra detaylı bir ev turu gelecek ama siz çok merak ediyorsanız ben zaten story'de detaylı ev turunu paylaştım. Silindiği zaman tekrar ufaktan gösteriyorum. Siz storylerime bakın, görürsünüz. Islak mendil stoğu yaptım ama sanırım biraz abartmışım. Neyse, şöyle çocuklara yeni çoraplar da aldım. Çocuk odası da bitti. Şimdi oradan da çıkıyorum. Bu arada bugün yatak odamın perdesi geldi ama sadece güneşliği ve tülü gelmiş. Diğeri daha yetişmemiş. O da bu hafta gelecekmiş. Ben hemen koltuklarıma bir örtü serdim. Yani çok zor oluyor çocuklardan korumak. Ve bugün tabloları astık. Kapı önüne de şöyle bir şeyler koydum kapının önüne. Benim çok hoşuma gidiyor. Öyle işte canlar, 300 bin olmamıza çok az bir şey kalmış. Rica etsem beni takip edebilir misiniz? 300 bin olalım. Videomuz da buraya kadardı. Daha çok izlemek istiyorsanız storylere bakın.